Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Nirvana Oyun TV ekranlarından hepinize selamlar, saygılar. EA Sports FC 24'te Pendikspor kariyerimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk bölümü hatırlayacaksınız. Hazırlık turnuvasını çok iyi bir şekilde atlatmıştık. Yani hiçbir kayıp vermeden yolumuza devam etmiştik. Sezonun başlangıcındayız. İlk maçımız da Antalya'da olacak ama şöyle bir transfer politikamıza bakmak istiyorum. Şöyle transfer merkezimize geldiğimiz zaman da defans hattına iki isim bakmıştım. Fakat Adam Lang şu an ücretli. Ona çok fazla para vermeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten bütçemiz kısıtlı olduğu için az bütçeyle yolumuza devam edeceğiz. Fakat orta alanda ise bir Emre Mor kiralama işlemi var kafamdan geçen. Emre Mor'u belki Fenerbahçe'den kiralık olarak isteyebiliriz. Durum ne getirir ne götürür inanın bilmiyorum. O zaman maç günü diyorum, hızlı bir şekilde Antalyaspor'a konuk olalım. Şimdi fark ettim ses çok yüksekmiş, büyük ihtimalle sesi kıstık birazcık. Eze ile maça başladık. Şöyle ileri doğru alalım. Oscar. Bir önceki bölümde harika işler çıkarmıştı Oscar. Yapma derken Eze aldı topu. Güzel güzel. Ben Eze'yi orada beklemiyordum. Hafif şöyle alan açalım kendimize. Mitro'ya doğru oradan vurur mu? Bir denemekte fayda var. Kaleci. Devamında Halil Akbunar'ın müdahalesi gelmedi. Yerde kaldık. Kaleci topu zaten tutmuştu. Vega'ya doğru. Vega. Vega oldukça iyi iş çıkardı aslında bizde. Eze çok kötü dönüyorsun Eze. Düzgün vurursan gol gelir ve geldi gol. 1-0 öndeyiz. Antalya deplasmanında bizim için çok önemliydi. Zorlandık ama iyiydi. Burada aslında Eze birazcık ne derler şans eseri topa vurabildi ama güzeldi bence. 1-0 öndeyiz Antalyaspor karşısında. Birazcık sert bir orta geldi. Öndürüktü. Vega mükemmel vurdu. Vega mükemmelsin Vega. Ve kanadı boştaydı zaten. Öztürk. Of, kötü çalım yedi. Yere yatma, soğuk alırsın. Abi müdahale edin, adam çok kötü geliyor. Ya yapma işte şunu. Çok basit topu çeviremiyorlar ya. Eze iyi vurur. İyi, iyi vur. İyi vur. Eze yine iyi vuramadı. Birazcık sert bir orta geldi yine. Vega'ya doğru kafası bu sefer Helton'un üstüne geldi direkt. Hadi karşılayan isim Mitchell. Oo, güzel aldı topu ama hakem elle müdahale olduğunu belirtti. Güzel. Direkt vuruş. Ops, kaleci Labovic. Aa, güzel bindirme geldi ama Eze'ye doğru geldi. Eze'ye vermemiştik biz. Eze güzel geri döndü. Oscar Sekiro vurdu, gol. Sekiro golü atan isim oldu. 2-1 öndeyiz Antalyaspor deplasmanında. Sekiro iyi işler çıkartıyor bugün.
Does well to find that little space in the box, and then he shows a Goal to finish it off. That's a good goal.
Aynen, oyunun sesi çok yüksekmiş ya, kusura bakmayın. Kanattan güzel geldiler. Güzel geldiler. Alamadık. Müdahale istedik. Bak yine aynı pozisyon. Yine aynı pozisyon. Aynısı. Aynısı ya. Abi şuna bak, kaleci iki defadan beri kontrpiyede kalıyor ya. Bak Hasan'dan güzel destek geldi. Kanattan gidiyoruz şu anda. Eze içeride boşta. İyi orta Eze için. Eze vur Eze. Eze mükemmelsin. Bak bu sefer hak ettin. Kafa çok iyiydi. Ne oldu? Penaltı mı? Ne alakası var ya? Hayır lan. Penaltı da. Elle mi dokunmuş? Vallahi elle dokunmuş. Sağ alt köşeye doğru plasemizi göndereceğiz. Umarım istediğimizi yaparız. Yapamadık. Olmadı. Sert bir orta geldi. Vega'ya doğru. Of bak biz bu sefer bu işleri becerdik. Vega ile güzel bir gol atacağız. Oscar'ın golünden sonra Vega'da bir tane jeneriklik bir gol atacak gibi görünüyor. Oscar güzel gidiyor. Öndeki ismin kim olduğunu çıkaramadım bir türlü. Harikasın Vega. Vega. Halil Akbunar. Oh, harika vurdu. Direkte patladı top. Harika bir klas geçiş yaptı. İçeri doğru giriyoruz. Kimse yok. Vuruş da kötü. Ahmet Aslan. Abi işte abi standart yani adamlar kazma vuruşları yok, sıfır. Oscar vuramadı. Mitcho indirdiği yerde bizden kim var? Halil Akbunar var. İçerisi boş mu? Değil. Halil Akbunar çekti. Plasesini verdi. Olmadı. Direkt dibinden kaleci çıkardı. Uzaklaştırdılar. Güzel. Halil Akbunar bir kez daha deneyecek tekrardan. Doldur boşalt yapıyoruz şu anda. Abi kimse yok yine. Yine plasesi denedik. Hadi be yan ağlarda. Vallahi gol dediydim. Bak uzun oynadık. Aa, helal olsun. Çok klas bir pas gördük. Halil Akbunar. Abicim vur artık, ne olur vur Ahmet Aslan, vur şu plaseyi ya. Öztürk topu kesebilir mi? Kayarak müdahale olmadı. Yersizdi. Bak orada bir yerde kalma olayı oldu. Hakem avantaja bıraktı. Vuruş Labrovic. Abi Ahmet Hasan'ı düşündü. Ahmet Hasan vur artık şu topa ya. Aha, ilk maçtan 2-2 eşitlikle 1 puanla ayrılıyoruz. İstediğimizi alamadık. İyi ve güzel futbol oynadık fakat maalesef neticelendiremedik. O zaman devam. Ve geldik ligdeki ikinci maçımıza. Bu sefer kendi evimizdeyiz. Rakibimiz Gaziantep, bizim için zor bir maç olacak ama kadroda şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Bir saniye, Barcelona'da bir şey gördüm burada. Ne varmış burada? Rich. Oo, James'i bir almışlar. Takım kadrosu bir girelim. Bir saniye, yeni transferimizi bir takıma entegre edelim. Takım bence böyle güzel oldu. Takım yönetimi dedik tekrardan yanlış oldu. Geri geliyorum. Hızlı bir şekilde merkez diyorum ve maç gününe gidiyoruz. Kendi evimizde Gaziantep'i ağırlayacağız. Başarılar Pendik. Bu arada beni ve kanalımı ilk defa keşfettiysen hemen aşağıdan abone ol butonuna bir kere tıklamayı unutma. Videoyu beğenirsen de bir like'ını alırım dostum. Eze ile başladık. Başarılar Pendik diyoruz. Oscar, Midjö, Halil Eze. Güzel geçti Eze.
Buradan patlatacağız artık. Eze ile Eze vurdu. Kaleci Batuhan çıkardı. Helal olsun Eze'ye. Abi şöyle sert bir orta gönderdim. Ön direğe doğru. Kafa Vega'dan Batuhan çıkardı. Vega bu sefer deneyecek ve atacak gibi geliyor. Sürekli olarak deniyoruz. Umarım iyi işler çıkartabileceğiz. Vega. Vega. Rasul. Ve yerde kaldı. Free kick. Şöyle topun dibine şu şekilde girersek. Ya deneyeceğim, ilk defa çekiyorum çünkü. Olabilir. Olmaya da bilir. Geldi gol. <laughs> Free kick'ten Oscar attı. İlk free kick golümüz. İşte bu, 1-0 öndeyiz Gaziantep karşısında. Bak bunu da yazacağım. Oscar'ın gollerine devam ediyor Oscar. Oscar gollerine devam ediyor. Kaleci müdahale etmiş mi ya? Göremedim ki. Dokunabilmiş mi acaba? Güzel. Oscar güzel performans sergiliyor. Ben oldukça memnunum kendisinden. Serkan destek verdi. Kendisi de korner noktasına kadar indi. Ortası Eze'ye gelmedi. Batuhan çıktı ve topu aldı. Abi kime verdin şu anda? Eze döndü vurdu dışarı tabii ki de. Yanlış yere vurduk Eze'yle. Oscar'a doğru. Oscar kanattan geliyor. Döndürmeye çalışacak. İçeri doğru pasını verdi. Sekiro. Vega plasesi, el var, el var, el var, el belli yani. Böyle korudu çünkü. Nasıl hikaye yazıyorum arkadaş. Göster abi. Bak. Keyfe kadar kolu açık. Gönderdik çatala doğru. 90'a doğru giden top. 90 yine var. Şekil şükür olsun. 2-0 öndeyiz. Oscar ikinci golünü attı. Pendikspor'da Antep'e karşı 2-0 öndeyiz. Halil içeriye doğru iyi yol kat etti. Döndü. Oscar. Oscar çok kötü vurdu Oscar. Oscar. Bak. Abi bunlar poso bize çalışıyorlar. Mitchell vurur mu? Vurdu. Kaleci Batuhan yapma. Yapma Mitchell köşeye plase bırakmak istedi. Burada alır, vallahi aldı. Halil ya hızlı ol, hızlı ol. Abi kalecinin üstüne nasıl vurmayı başarabiliyorsun? Köşeyi seçiyorum ya. Sekiro, Vega. Abi şöyle boşalt döndü. Sert plasesi güzeldi. Sert vuruş plaseyle. Abi ne yapıyorsun? Yavaş. Yapma, kötü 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 dışarıda top. Sekiro ve penaltı. <laughs> Bir penaltı daha geldi. Gönderdik ama çok emin değilim bu sefer. Kaleyi tutacak gibi geliyor ve geldi 3. gol. Vur bir de şurada. 3-0 öndeyiz Antep karşısında. Atak da yiyoruz. Eyvah, Rasul ortalan boş. Brabec tek başına. Kademe yerinde müdahalesi Labrovic. Rasul çıkardı. Ceza sahası dışında almamız lazım. O gün önünü boşaltma. Hadi oğlum uzaklaştırın şu topu ya. Allah Allah. Rasul karşısında müdahalesi gelmedi. Harikasınız. Kademe yerinde Brabec. Rakip geldi aldı topu. Kötü vuruş. Kötü vuruş. Bizde mi? Bizde galiba. Hakikaten sapıttık. Takım biraz özgüven patlaması yaşayınca işler hiç de iyi gitmiyor bizim için. Allah'tan rakip kötü vuruyor topları da yine çocuklar aktardı. Çekiç güzel.
Herrera plasesi geldi, gol 4-0. Kaleciyi ters ayakta yakaladı. Vurdu. Kaleci ters ayakta mı yakalandı? Nasıl oldu öyle bir anda kaleci iki büklüm kaldı, topa çıkaramadılar. Biraz böyle içeri doğru almış. Sekiro döndü. Çekici. Plasesi direkt kalecinin üstüne tabii ki de. Ne olacaktı başka? Bu Eze de zaten maşallahı var. Topu alacağım derken şöyle bir şey strese de girmiyor. Güzel. Abi vur artık, geldi ve 5. gol. 5-0 öndeyiz Antep karşısında. Çok güzel oynayan bir Pendikspor var. Sonlara doğru açıldık. Yalnız forvetimiz yine golden çok asist yaptı gibi geldi sanki ya. Eze gol atmıyor da. Furkan Soyalp. Ve maçı bitiren düdük geldi. 3 puanı 5 güzel golle aldık. O zaman devam ediyoruz. Ve geldik 3. maçımızda Alanya ile oynayacağız. Yine güneye ineceğiz bu sefer. Yani Emre Mor'a bakacağım şöyle bir. Emre Mor'un 74'lük bir gene sahip, hızı çok iyi. Emre Mor'a kiralama teklifi götüreceğim. 2 yıl kiralama isteyeceğim. Olursa da satın alma opsiyonuyla. Tamam, güzel. Emre Mor gelirse şayet bir yıllık bizi kiralık olarak oynayacak. Yani Emre Mor Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'den Pendikspor'a geldi. Emre bir yıllık bizimle beraber. Maç günü diyoruz ve Alanya'ya doğru yola çıkıyoruz. Ve sahadayız, şu anda antrenman yapıyoruz. Görüntüler güzel. Oscar ekrandaki isim. Son maçta 3 gol attı. Gol krallığında da iyi ilerliyoruz. Güzel. Sekiro onu kaçırdı. Abi Eze, Eze iyi vur artık ya. Eze ne olur vur Eze ya. Olmuyor işte. Olmadı mı olmuyor. Oscar aldı vurdu dışarıda. Diyeceksiniz ki Eze'den memnun değilsin. Niye oynatıyorsun? Başka adam yok çünkü. Emre Mor'da top. Alkışlar Emre'de. Hiç bekletmeden vurdu Eze yalnız ha. Vega döndü. İyi vurur mu? İyi vurdu ama Ertuğrul da eliyle tek elle çıkardı ya. Vega Oscar'a doğru. Abi Serkan ve penaltı mı? Hayda, penaltı. Bakacağım. Penaltı üstüne mi? Aa, ceza sahasının içerisinde Oscar yine yerde kalmış. Oscar penaltıların adamı oldu. Penaltılarla hat-trick yapıyor adam ya. Ters ayakta ters köşeye doğru. Umarım atabilirim ve attık. Oscar'la geldi gol. Açılışı Oscar'la yaptık. 1-0 öndeyiz Altay karşısında. Alanya karşısında. Altay nereden çıktı ya? Sekiro ile açıldık. Sekiro defanstan geldi. Abi Eze'nin önüne doğru. Eze dokun Eze. Eze, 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 Eze. Dokunamadı Eze. Oscar kademede iyiydi. Eze, Eze attı bu sefer. Oscar'a doğru. Önü bomboş. Mükemmel bir depar. İyi vurdu. Olmadı. Abi hadi, hadi, hadi çocuklar. Hadi çocuklar, izin vermeyin. Dışarıda top. Gol zannettim bir an ya. Mitjö. Bak şimdi orada kanatta Emre'yi gördük. Emre iyi gitti Emre.
Eze durdurma abi. Ya top kontrol yapmanı gerektiren bir şey yok. Romo harikasın Romo. Abi Eze. Valla uzaktan <laughs> vurdum. Allah'ım yarabbim, Ertuğrul çıkardı. Birazcık sert orta ön direkte. Vega kafası Ertuğrul tokatladı yine. Emre Mor'a doğru. Emre Mor'un önünde mükemmel bir boşluk vardı. Emre. <laughs> İlk yarıyı bitiren dedik geldi. Ama güzel geçti Emre. Mükemmel bir slalom yaptı. İçeride kimse yok yine. Tabii ki. Oscar vurdu <laughs> dışarıda ve penaltı mı? Bir penaltı daha. Oscar çok iyi vurdu burada. Lima'nın eline <laughs> çarpan top. <laughs> Penaltı. Şöyle yapalım mı? Bak Roma kullan. Aa yapma yapma yapma. Ne yaptın abi, ne yaptın? Biz adamı değiştirinceye kadar patlattı gitti ya. Ah be. Aldı. Avantajı bize vermiş hakem zaten. Oscar herkesten özür diledi. Vurdu ve attı golü. 2-0 oldu. Penaltıyı kaçırdım ama bunu kurtardım dedi. Top durursa şayet. Vuruş geldi gol. Yazdılar bu sefer. Alanya iyi geldi. Canımsın. Emre iyi vurdu. <laughs> Olmadı 2-1. Devamı gelmedi. Romero çekici değişikliği gelir mi gelmesin şu anda. İyi böyle. Abi Oscar koşuyor da Oscar'ın yanında destekçi kimse yok yalnız ya. <laughs> Oscar. Kafayı yiyeceğim hakikaten, kafayı yiyeceğim. Vukovic'ten değişikliği gelebilir. Eze hem yavaş hem atamıyor. <laughs> Aa, ne yaptık lan biz orada? Abi yapma. Labrovic. Alex Vega var. Of, önü bomboş. Tamamdır, yaşadık. Aç top ayağından be oğlum be. Vega ve geldi gol 3-1. 3-1. Şimdi biraz daha rahatız artık. İstediğimiz oyunu, istediğimiz skor alabildik. Oyuncu da işte Emre var ve Emre Mor Herrera. Emre Mor'la devam edelim biraz daha ya. İlk maçı Serkan, Ahmet Hasan. Güzel geçti Ahmet Hasan. Allah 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 Allah. Aa, geldi gol vallahi, Oscar'la geldi gol. 4-1 oldu. Vallahi Ahmet Hasan'ı vurmak için çok uğraştım ama bir türlü beceremedik, olmadı. Sağlık olsun. Bir şekilde becereceğiz ama nasıl becereceğiz bilmiyorum. 4-1 öndeyiz Pendik Alanyaspor karşısında. Ahmet Hasan Emre Mor'u gördü. Kanatta Emre Mor boşluğu oluştu. Güzel. Emre Mor içeri doğru sızdı. Girdik artık içeriye doğru. Çıkardı. Oscar'la geldi gol. Oscar yine mi hat-trick yaptı?
Oscar harikasın, 5-1 oldu. Alanya'yı fena dağıttık. Gollerimizi de Alanya'ya dağıttık ya. İstediğimiz de buydu zaten. Offside var mı? Yok. Emre bir kez daha gidiyordu. Yusuf engelledi. Devamı gelmedi. Gözler hakemde, her an maç bitebilir derken maç bitti. Üçüncü maçımızdan da 3 puanı 5 güzel golle alıyoruz. Pendik çok iyi gidiyor. Oscar bir kez daha hat-trick yaptı. Adamımsın Oscar. O zaman devam edelim. Kaya için 440 milyonluk Sepsi'den bir teklif var. 400 zaten şeydi. Piyasa bedeli de bu. Teklifi kabul ediyorum. Giderse de en azından kasamıza para girmiş olabilir. Para girmiş olur ve bu şekilde de oyuncu transferi yapabiliriz gibi görünüyor. Evet dostlar, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı da atlamayın. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki bölümde Pendikspor'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.